AK Parti Ordu Milletvekili adaylarından İHSAN ŞENER, oyunu Fatsa Atatürk İlköğretim Okulu'nda kullandı.
Seçimlerin başta Fatsa'mıza, ordumuza, ülkemize, dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Sonuçlar sağlık, mutluluk içinde, huzur içinde seçimler geçer. Öyle umut ediyorum. Bütün partilere, siyasi partilere hayırlı olsun.
Oyunu kullandıktan sonra tüm sandıkları gezen ve görevlilere herhangi bir sorun var mı diye soran Şener, okuldan ayrılmadan önce basın mensuplarına yaptığı açıklamada, her vatandaşın seçmek ve seçilmek hakkıdır. Ben hem seçiyorum hem de seçiliyorum. Vatandaşlardan farkım budur. Bu seçimin tüm Ordu ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum dedi.
Umarız bu seçimin başta Fatsa'mıza, ordumuza, memleketimize hayırlı olmasını, barış içinde geçmesini diliyorum. Bir yoğunluk yok, sakin, hava da güneşli değil, sıkıcı bir hava yok. Vatandaşlarımız rahatlıkla oylarını kullanıyorlar. Ben bütün vatandaşlarımın bu temel vatandaşlık görevini bundan sonra bu kadar zahmetli olmayacak biçimde yerine getirmesini temenni ediyorum. Çünkü özürlülerimiz var. Yüksek katlara çıkamıyorlar. Gerçi onlar için müracaat edildiğinde alttaki sandıklarda oy kullanma imkanı var ama bazen ihmal ediliyor vatandaşlarımız tarafından bu. Bunların göz ardı edilmemesi lazım. Önceden nüfus sayımları olurdu. İnsanlar eve hapsolurdu bir gün. Şimdi saatlik nüfus sayımı yapılıyor. Umarım bu iletişim çağının, elektronik çağın nimetlerinden seçimlerde de istifade etme imkanı buluruz. İradenin tam sandığa yansımasını temin edecek biçimde ben e, seçimlerin memleketimize hayırlar getirmesini diliyorum. Başka tabii bizim AK Partimiz açısından da doğru ve iyi, başarılı bir netice olmasını temenni ediyorum.
ŞENER, seçimin sonucunda Türkiye genelinde üç yüz otuz ile üç yüz altmış arasında milletvekili beklediğini de söyledi.
Nasıl olsa şeyde, Türkiye genelinde e, üç yüz otuz ile üç yüz altmış beş arasında milletvekili bekliyorum.
Türkiye genelinde. Peki bugün
Kolay gelsin. Kolay gelsin.